Niye yapıyorsunuz? Biz partili değilim ben. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım, inşaat işçisiyim. Kendim geldim. Truvalı mısınız? Sayın Akşener, neden bu insanlara bunu yapıyorsunuz? İnsanların sizden ümidi vardı. İnsanlar size ümit bağlamıştı. Sayın Akşener, neden şimdi bu şu, şu dakika bunu yaptınız? Hani emanet ediyordunuz ailenizi? Vasiyetiniz vardı hani. Bugün neden böyle oldu? Neden? Neden? Beş tane çocuğum var benim. Biz size ümit bağlamıştık. Yazıklar olsun size. yirmi sekiz Şubat'ta yaptınız, bugün de yaptınız. Aynısını yapıyorsunuz. Al. Gerçekten yani buramıza kadar geldi. Kazanılmış bir seçimi, kazanılmış bir seçimi neden verdiniz? Bir buçuk yıldır bizi neden oyaladınız? Bir buçuk yıldır belli değil miydi? Sayın Akşener, siz sesleniyorum. Bir buçuk yıldır belli değil miydi? Mansur Yavaş başkanımız istemiyor. Ekrem İmamoğlu başkanımız, genel başkanımız arkasını izliyor. Ama siz tutmuşsunuz hala bugün, hala bugün onları savunuyorsunuz, onları başkan görmek istiyoruz diyorsunuz. Sayın Akşener, gerçekten, gerçekten kendi ayağınıza sıktınız. Bugün, dün kendi ayağınıza sıktınız. Dün gece ben üç buçuğa kadar uyumadım. Sizi bekledim.
Abiler, trafiği kapatıyorsunuz. Trafiği.